Sadece telefonunu kullanarak para kazanmak mı istiyorsun? O zaman bu videomu mutlaka izle. Selam, umarım iyisindir. Bir bilgisayara sahip değilsin ancak boş zamanlarında da telefonu kullanarak para kazanmak istiyorsun. İşte bu noktada yapabileceğin iş modellerini bu videoda senin için sıralıyorum. Hangi iş modellerini yapabilirsin, bu işlere nasıl başvurabilirsin ve en önemlisi ne kadar kazanç sağlayabilirsin? Hepsini bir slide halinde senin için hazırladım. Ve şimdi o slide üzerinden anlatımımıza devam edelim. Sadece cep telefonu üzerinden para kazanmak mümkün. Bu videoda sana bunu göstereceğim ve hangi yöntemleri deneyeceğini öğreteceğim. İlk olarak neden telefon üzerinden para kazanmayı denemelisin? Çünkü sıfır yatırım gerektiriyor. Yani herhangi bir yatırıma ihtiyacın yok. Esnek ve hızlı bir şekilde başlayabiliyorsun. İstediğin zaman istediğin yerden çalışma durumu var. Yani tamamen sana bağlı bir şekilde kazanç elde ediyorsun. İlk çalışma metodu mikro görevler. Özellikle yapay zekanın gelişmesiyle birlikte bu yapay zeka araçlarının eğitilmesi için insana ihtiyaç duyuluyor. Bu konuda çalışmalar yapabilirsin. Peki işleri nereden bulacaksın? İşleri de Appen, işte Clickworker, Toloka gibi platformlar üzerinden bulabiliyorsun. Toloka zaten Yandex'in bir sistemi. Bunun üzerinden tamamen yapay zekayı eğitmek için sana görevler sunuyor ve karşılığında da bir ücret veriyor. Bu şekilde mikro görevler yaparak aylık üç bin ile sekiz bin arası deneyimine ve platformun ne kadar tecrübe edildiğine göre platformda ona göre ücret artıyor. Bunlar tamamen başlangıç ücretidir. İkinci yöntem ise sesli içerik değerlendirme. Bunda da podcastleri, sesli kitapları, müzik platformlarını, içeriklerini, kalitelerini kontrol edip onaylıyorsun. Yani aslında bir kalite kontrol süreci gibi düşünebilirsin. Bunda ses kalitesini test edebiliyorsun. İçerik moderasyonu, moderasyonu yapabiliyorsun. Transkripsiyon doğrulamasını yapıyorsun. Yani otomatik yazıya dönüştüren sistemler var bildiğin gibi. Mesela YouTube'da da var bu sistem. O yazılar tamamen doğru mu? O dille uyumlu mu? Onu kontrol ediyorsun. Bunların karşılığında da sana bir ödeme yapılıyor. Platform önerileri de Rev platformu var. Transcribe Me platformu var. Go Transcript var. Bunları kullanarak para kazanabilirsin. Üçüncü yöntem de telefon fotoğrafçılığı ve stok satışı. Yani bir cep telefonuyla telefon e, kullanarak fotoğraf çekiyorsun ve bunun karşılığında da para kazanıyorsun. Fotoğrafları da işte çeşitli platformlar var. Tıpkı sarı ilan sitesi gibi veya ona benzer. Bu platformlara çektiğin görselleri yüklüyorsun. Karşılığında da indirme başına bir ücret alıyorsun. Her fotoğraf için neredeyse işte sıfır virgül yirmi beş dolar yüz dolar arası platform politikasına ve ücretlendirme bilgisine göre bu tamamen değişiyor. Çok popüler olan platformlar Shutterstock var, Adobe Stock var, global manada bilinen platform bunlar. Bunun dışında Alimi var. En yüksek komisyonu veren platformlardan biridir. Mutlaka denemenizi öneririm. Türkiye'de yerli bir girişim vardı, Fullsap diye. Şu an hala kullanılıyor mu emin değilim. Dün çünkü kontrol ettiğimde siteye ulaşılmıyordu. Ancak aktifse değerlendirmenizi isterim.
Bir başka yöntem de sosyal medya görev tamamlayıcı uygulamaları veya platformları. Bunlarda da basit şekilde görevler alıp etkileşimler yapıp para kazanabiliyorsun. Bir marka bir platforma siparişte bulunuyor ve o platformun işte gönderilerine yorum yapıyorsun, takip yapıyorsun. Bunun karşılığında da ücret alıyorsun. Türkiye'de yerli platform aslında çok yok ama YSNS, FreeCash, işte Pico Workers, Micro Workers gibi çeşitli platformlar var. Bunlar oldukça kazançlı aslında. Günlük on beş yirmi dakikanı ayırarak güzel bir kazanç elde edebilmen mümkün. Bir başka para kazanma yöntemi de canlı sohbet operatörlüğü. Özellikle ticaret siteleri canlı sohbet için dışarıdan destek alıyorlar. Küçük işletmelere bu gibi teklifleri iletebilirsin ancak bunun yanında farklı platformlar üzerinden de bu çalışmaları yürütebilerek para kazanabilirsin. LifeWorld, The Cat Shop, işte MedScout gibi yerler var. Bunlardan başvuru yapıp temel olarak müşteri hizmeti eğitimini tamamladıktan sonra bu işe başlayabilirsin. Kazanç uzmanlığına göre değişiyor. Bazı firmalar seninle aylık usulü çalışmak istiyor. Bu şekilde para kazanma avantajı da mümkün. Bu iş modelinde başarıyı sağlamak ve kalıcı bir şekilde kazanç elde etmek istiyorsan şu noktalara dikkat etmeni öneririm. Öncelikle bir konuda uzmanlaş. Özellikle canlı destek konusunda hizmet vermek istiyorsan o konuda uzmanlaş. Böylece ücret daha yüksek olacak ve talep de daha fazla olacaktır ve sürekli bir şekilde iş kazanabilirsin. Aynı zamanda disiplinli olman gerekiyor. Yani işleri nasıl olsa freelance zamanım bol düşüncesiyle bir gün yapıp bir gün yapmamazlık yapma. Günde en az iki üç saatini bu iş modeline ayırmanı öneririm. Kaliteye odaklan ve sürekli bir şekilde tek bir platform üzerinden çalışma. Aynı zamanda bir başka platformu da yedek olarak bulundurmanı öneririm. Çünkü bir platformda müşteri olduğu zaman sana iş gelir. Eğer müşteri yoksa sana iş sunmazlar. Ancak diğer platformda iş olursa bu sefer boş kalmazsın ve iki platformu da düzenli bir şekilde kullanarak gelir elde edebilirsin.
Gördüğün gibi birçok seçenek var. Ancak bu seçenekleri kullanarak bir aile geçindirmek ülkemiz şartlarında zor. Sadece bir harçlık manasında bu işleri yapabilirsin ve boş zamanını değerlendirerek kazanca dönüştürebilirsin. Benzer videoların devamını istiyorsan kanalıma abone olup videoları paylaşmayı unutma. Aynı zamanda bildirimleri de açarsan haftalık yaptığım yayınlardan haberdar olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.